YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates oturtma yapacağım. Malzemelerimiz yarım kilo altı yüz gram arası kıyma, beş adet patates, iki soğan, iki sarımsak. Ben yemeklerimde kaya tuzu kullandığım için tadını daha az verdiği için tuz, üç çay kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve e, ev yapımı salçalarım var. E, bunlardan da iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası ama kaşıklar dolu dolu olmuyor. Yani silme gibi diyebiliriz çok fazla gelmemesi için. Yemeğimizi öncelikle kıymamızı kavurarak başlayacağız. Evet arkadaşlar, kıymam bir yandan kavrulmaya devam ediyor ve ben e, soğanları kıymanın içine koymak için e, küp küp doğrayacağım ama çok büyük küpler olmayacak. Yani daha kıymalarımın üzerine hem soğanlarımı hem sarımsaklarımı ekleyeceğim ve bunlarla kavurmaya devam edeceğim. Bununla birlikte üzerine hem karabiberini hem tuzunu da ekliyorum aynı anda. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, e, kıymamız kavruldu soğanla birlikte. Baharatlarını da zaten eklemiştim. E, üzerine iki kaşık biber salçası, iki kaşık domates salçası ama çok dolu dolu olmayacak şekilde ekliyorum. Pul biber eklemedim. Yani acı sevenler ekleyebilir ama benim biber salçamın acılığı zaten yeterli. Şimdi salçayla da kavuracağım ve salçayla kavurduktan sonra e, kıymayı sulandırabilmek için üzerine e, bir su bardağı kadar sıcak su ekleyeceğim. E, değişirse tekrardan zaten buradan ne kadar eklediğimi söylerim. Şimdi bunu ocağa gö- gönderiyorum ve salçalarla kavrulması için.
Bununla birlikte o kavrulurken patateslerimi oturtma yapmak için ben bir parmak genişliğinde böyle yuvarlak yuvarlak doğruyorum patateslerimi. Çünkü arkadaşlar ben kıymamı kavurdum ve şimdi suyunu ekliyorum üzerine. Ee, sıvı olmasından korkmayın çünkü e, böyle olması gerekiyor patatesin pişebilmesi için. Şimdi ocağımın üzerine koyacağım. Suyum kaynadığı andan itibaren altını kapatacağım. E, iki bardak su ekledim. Soğuk su ekledim. Kaynar su eklemedim. Çünkü bir anda kaynar geldiğinde haşlamasın içindeki hiçbir şey diye. Yani pişmiş haliyle kalsın, lezzetini kaçırmasın diye. Yemeğim pişti. Ee, bence çok güzel görünüyor. Ee, hepimize afiyet olsun. Deneyen herkese. Ee, lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.